Son bilimsel bulgular, insanlığın yaklaşık sekiz yüz bin yıl önce yok olmanın eşiğine geldiğini ortaya koyuyor. Science dergisinde yayınlanan yeni bir araştırmaya göre, atalarımızın nüfusu dramatik bir şekilde düşerek yalnızca bin iki yüz seksen üreyen bireye kadar geriledi. Bu, erken insan soyunun yüzde doksan sekiz virgül yedisinin yok olması anlamına geliyor. Bu çöküş yaklaşık yüz on yedi bin yıl boyunca devam etti ve büyük ihtimalle aşırı iklim değişikliklerinden, uzun süren kuraklıklardan ve azalan gıda kaynaklarından kaynaklandı. Dünya o dönemde sert koşullarla sarsılıyordu ve Homo sapiens'in hayatta kalması giderek zorlaşıyordu. Ancak bu felaket insanlığın sonu olmadı. Araştırmacılar modern insan genomlarını analiz etmek için FitCall adlı çığır açıcı bir genetik modelleme yöntemi kullandı. Bu teknik sayesinde insan soyunun dar boğaza girdiği döneme dair önemli ipuçları elde edildi. Aynı zamanda bu dramatik nüfus çöküşünün Afrika ve Avrasya'daki fosil kayıtlarında gözlenen eksik halkaları açıklayabileceği öne sürüldü. Peki bu küçük grup nasıl hayatta kalabildi? Bilim insanları erken insanların zekalarını ve çevresel değişimlere adaptasyon yeteneklerini geliştirdiğini düşünüyor. Ateşin kullanımı, daha verimli beslenme ve gelişmiş sosyal bağlar hayatta kalmayı mümkün kılmış olabilir. Ayrıca bu darboğazın insan evriminde kritik bir rol oynadığına inanılıyor. Homo sapiens'i Neandertaller ve Denisovalılar gibi diğer insan türlerinden ayıran en önemli genetik değişimlerden biri bu dönemde